Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Yine muhteşem bir çalışmayla geldim sizlere arkadaşlar. Tam tamına üç dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişinin bizi aramasını, bize ulaşmasını istiyorsak güzelce videomu atlatmadan izliyorsunuz. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsunuz, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve aşağıdan abone oluyorsunuz. Orada bir çan var, ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun arkadaşlar. Her zaman birbirinden farklı, birbirinden değişik içeriklerle sizlere video atmaya devam ediyorum. Emeklerimin karşılığını, alma verme dengesini lütfen sağlayalım. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, geri getirme, ne isterseniz. Konu çok derindir, sürekli ritüel yapıyorsunuzdur, sonuç alamıyorsunuzdur. Evlidir, evliyizdir, bla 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 birçok problemle karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de tarot açılımı yapar, konuyu çözümleriz, konuyla alakalı ritüel ve tılsım çalışması yaparız, seans almanız gerekiyor. Aşağıda WhatsApp numaram var. Ekranda da görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda sizlere mutlaka yardımcı olurum. Yeter ki siz enerjinizi düşürmeyin, mutsuz olmayın arkadaşlar. Enerjiniz yukarıda olsun. Ritüeli izlerken, özellikle ritüelimi beni izlerken bile başlayın. Çünkü enerji yaymaya başlıyorum. Sizin enerjinizi pozitife çekmeye çalışıyorum. Lütfen pozitifte kalın. Videomu atlatmayın. Aralarda küçük nüanslar veriyorum. Mert Cücü Instagram'dan takip edin. Mert Cücü altı TikTok'tan takip edin. Canlı yayınlar yapıyorum. Mert Cücü aksesuar Instagram'dan takip edin. Mutlaka taşların gücüyle buluşun. Ritüel yaparken yedili meditasyon taşı, özellikle ritüeli hızlandıracak, çakralarımızı açacak bir taş. Onun yanı sıra mutlaka pozitife çevirecek, evdeki negatifi kokular, mumlar, tütüler var. Alın. Bunlar önemli. Ve onun dışında birçok probleminiz olabilir. Seans alanlara ben söylüyorum zaten bu, bu, bu eksik diye ama direkt almak isteyenler uzmanımız Gizem Hanım'a yazarlar. Mutlaka Gizem Hanım sizlere yardımcı olur. Taşlar her zaman önemli. Her videoda söylüyorum arkadaşlar. üç dakikada nasıl sonuç alacağız? üç dakikada nasıl etki alacağız? üç dakikada nasıl arzu ettiğimiz kişi bizi arayacak, bize mesaj atacak? Sizlere güzel bir şekilde anlatıyor olacağım. Enerjimiz yerinde, keyfimiz yerinde. Çiçek, ağaç, böcek var. Makyajımız tamam. Erkekseniz işte ne bileyim e, Elimize tesbih, bir stres atıyoruz, bir, bir rahat, bir relax, bir her şey yolunda, bir suyumuzu içelim, bir enerjimizi bir dengeleyelim, bir tütsümüzü yakalım, bir mumumuzu yakalım. Ben şu anda bile işte masamda tütsüm, e, sehpamda meditasyon taşım, işte yeşilim, hazırlanıyorum. Yani arkadaşlar lütfen birazcık emek edin. Öyle yaptım bitti gibi bir durum söz konusu olamaz ritüellerde. Sizden istediğim şey sadece ve sadece enerjiniz yerinde olsun. Mutlu değilseniz de mutluymuş gibi yapın. Çünkü mış gibi yaptığınızda, mış gibi yaptığınızda bile bilinçaltınıza o mutluluk duygusu gider. Ve ha bundan mutlu oluyor demek ki dur ben buna geri getireyim onu ya der evren. Lütfen enerjinizi buna yayın arkadaşlar. Bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ve başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak. Arzu ettiğimiz duyguyu mutlaka ve mutlaka yaşatacak bir ritüel anlatıyor olacağım sizlere arkadaşlar. Sadece bir kağıt bir de kaleme ihtiyacımız var. Çok basit, çok etkili, danışanlarıma uyguladığım bir metot. Zaten gösterince anlayacaksınız. Güzel bir sonsuzluk işareti çiziyoruz arkadaşlar. beş defa içine partnerimizin adını yazıyoruz. beş defa da üç dakikada aradın yazıyoruz. Ve güzel bir sonsuzluk işareti çizdik kağıdın herhangi bir yerine. beş defa partnerimizin ismini yazdık. beş defa da üç dakikada aradın yazdık. Kağıdın herhangi bir yerine yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi mucizeler bizi buldu. Mucizeler bizi buldu. üç dakikada mucizevi bir şekilde o beni aradı. Bunları tekrar edeceksiniz. yedi yedi yedi, yedi yüz yetmiş yedi mucizeler bende, mucize bana geldi. Mucizevi bir şekilde o kişi üç dakikada beni aradı diye imgeleyerek, onu görerek, sizi aradığını hayal ederek bunu yazacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında beni üç dakikada aradın, üç dakikada mesaj attın, üç dakika geçmeden bana ulaştın, üç dakika içinde aradın, mesaj attın, aşkla geldin, aşkla yazdın, ilgiyle yazdın. Eğer ki duygunuz her neyse bunu o şekilde söyleyerek yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin kendi duygunuza göre bunu şekillendirebilirsiniz. Evrene fark etmez, Allah'a fark etmez. Teşekkür ederim yazacağız ya. Teşekkür ederim. Oldu çünkü. Oldu. Sonsuzluk işaretimizi çizdik. beş defa partnerimizin adını yazdık. beş defa üç dakikada aradın yazdık. Daha sonrasında yedi yüz yetmiş yedi yazdık beşer defa.
Bunu yazarken de bekletin kağıdı. yedi yüz yetmiş yedi mucize beni buldu. yedi yüz yetmiş yedi üç dakikada beni aradı. Partnerim üç dakikada beni aradı. Mucizevi bir şekilde bana ulaştı. Beni aradı, bana yazdı. Partnerim bir şekilde bana ulaştı. Bu duyguları hissederek, düşünerek yazacağız arkadaşlar. Daha sonrasında beni üç dakika aradı, beni üç dakikada aradın, bana üç dakikada yazdın, bana üç dakika içinde sevgiyle, ilgiyle, aşkla, bağlılıkla, mutlulukla, e, hediyelerle, hani anlatabiliyor muyum? Ne isterseniz tüm duygularınızı yazabilirsiniz. Sonra herhangi bir yere de e, teşekkür edeceğiz, bu kadar. Evrene, Allah'a fark etmez. Teşekkürümüzü ettik arkadaşlar. Daha sonrasında oldu yazdık ve en çok sevdiğim, uzun zamandır yakmıyorum. Şimdi size yakıyor olacağım. Yakıyoruz. Kağıdımızı yakıyoruz arkadaşlar. Güzelce kağıdımızı yaktık. Külleri döküldü. Dumanlar yükseldi. Tüm bu yazdıklarımız dumanla beraber, enerjiyle beraber evrene ve ona gitti arkadaşlar. Anında gitti. Şu anda o sizi düşünüyor. Bunu yaptığınız andan itibaren sizi düşünmemesi mümkünatı olmayan bir çalışma. Bunun rahatlığı, bunun bilincinde olmanızı diliyorum. Zaten bunu yapar yapmaz enerjimiz ona gitti. Artık kendimizi akışa bırakıyoruz. dört yüz kırk dört meleklerden yardım istiyorum. üç dakika içinde bana ulaşsın. dört yüz kırk dört melekler bana yardım edin. Melekler sizden yardım istiyorum. üç dakika geçmeden beni arasın. Bana ulaşsın. Bana ancak siz yardım edebilirsiniz. Lütfen bana yardım edin. Meleklerden yardım istiyorum. üç dakika içinde bana ulaşsın, beni arasın, bana yazsın diyorsunuz. Kendinizi akışa bırakıyorsunuz. O an ne yapıyorsanız, yemek mi yiyorsunuz, su mu içiyorsunuz, başka bir şey mi yapıyorsunuz, onu yapın. Kendinizi akışa bırakın. Hatta olmuyor diye böyle yakınıp dövünürseniz üç dakikada değil otuz günde yine sonuç alamayız. Lütfen, lütfen rica ediyorum. Sadece ve sadece oldu, bunu bilin. Yani gitmemesi mümkün değil. İradesi kuvvetlidir, bir daha yapın, bir daha yapın. Biz kimsenin iradesiyle oynamıyoruz. Sadece aklına düşmeye çalışıyoruz. Yazıp yazmayacağı, gelip gelmeyeceği, dönüp dönmeyeceği tamamıyla kendiyle alakalı. Sizden istediğim tek şey sadece enerjinizi ona yönlendiriyor olmanız. Siz enerjinizi ona yönlendirdiğinizde gerisin geri zaten size ulaşacak. üç dakikada olmaz, on dakikada olur, beş dakikada olur. Gelmiş olduğunuz dakika çok önemli enerjinizdeki. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Hiçbir problem, hiçbir karması yok. Ama çok sıkıntılı, çok problemli, uzun zamandır yapıyorum olmuyor. Evli, evliyim, o var, şu var, bu var diyorsan tarot açılımı yapıp konuyu çözümlemek, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması yapmak gerekir. Aşağıda WhatsApp numaram var. Oradan ulaşabilirsin, seans için yazabilirsin. Mutlaka geç de olsa geri dönüş sağlarım.
Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam ya da bir gün var bir gün yok mutlaka saat sekizde video atıyorum. Abone olun, çana basın, bildirim gelsin. Aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Enerjim sizinle, sevgim, mutluluğum, keyfim sizinle olsun. Lütfen bunları kabul edin. Kendinizi sevin, kendinize değer verin. İç şifanızı bulun, taşlarla buluşun. Kendinizden başlayın, sonra zaten partneriniz ya da sizi sevebilecek birisi mutlaka geliyor olacak arkadaşlar. M C ailesine yeni katılanlar, hepiniz hoş geldiniz. Kokulu kokulu hepinizi öpüyorum. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.